Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün kulüp kuruyoruz arkadaşlar. Şu kulüpten çıkalım arkadaşlar. Zaten bu kulüp çok kötü bir kulüp. Buradan girmenizi tavsiye etmiyorum. Çık. Evet, kulüpten ayrıldım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ID'mi veriyorum arkadaşlar. ID'mi veriyorum. İsteyen yazıp bana arkadaşlık isteği gönderebilir. Neyse, videonun sonunda bir kere daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kulüp oluştur diyoruz. Kulübün adı Brawl İkili olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübün ismini koyduk, Rozet. Arkadaşlar şu an bir tane taç yapacağım ben, taç. Sarı. İsterseniz yorumlara yazıp rozetin ne olduğunu, ne yapmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben değiştireceğim. Katılım açık arkadaşlar. Gereken kupa 200 yapalım. Kulübü açılan herkes gelebilir. 400 işte. 400'de kulüp açılıyor işte. Neyse. <coughs> Açıklamayı yazıyorum. Arkadaşlar ileriki videolarımızda mini game de olacak. Bir sürü etkinlik olacak. Bir sürü etkinlik olacak arkadaşlar. Siz de gelmek istiyorsanız katılabilirsiniz. Kargo ile gelen kargo ile giden arkadaşlar. Gelenlere kıdemli üye hediye. Üye.
Tamam. Gelenler kıdemli üye yazdım. Arkadaşlar oluşturuyorum. Oluşturdum. Altınlar gidiyor altınlar. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Kulüp etiketi de burada yazıyor şu an. C8VPL098. Adı da Brawl İkili arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Çok güzel videolarımız olacak arkadaşlar bu kulüptekilerle birlikte. Şöyle ID'mi göstereyim arkadaşlar. QR kodu da göstereyim. İsteyen okutabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Kulübümüze katılmayı, alttan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.